Ben bu toplantının nezahatine ve nezaketine bunların gölge düşürmesini istemiyorum ve bu toplantıyı bir ağlama duvarına çevirmenin doğru olmayacağını, bu salondaki nitelikli kitleye yakışmayacağını düşünüyorum. Çok değerli dostlar, doğru, bunlar ayağımıza vuran konular ve canımızı yakan konular. Ama Üstad Necip Fazıl, gönlüm uçmak diliyor semavi ülkelere, ayağım takılıyor yerdeki gölgelere diyor. Eğitimde ayak bağı olan ve ayağa vuran ne kadar sorun varsa, bunlarla ilgili bir kararlılık ifadesi olarak çok kısa sürede çok pratik yöntemlerle sorunların çözümüne katkı sunan ve bir an önce eğitimin girdiği türbülanstan çıkmasına katkı sunan bir müsteşarla birlikteyiz. Ben onun için Sayın Müsteşar'a